Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Oyuna yeni gelecek olan üç nokta sıfır güncellemesi hakkındaki detayları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Burada bir giriş ekranı bulunuyor arkadaşlar. İşte gölge modu. Burada şöyle bir şey var. Kapıları gösteriyor burada. Canlanma bölgesini gösteriyor arkadaşlar. Kancayı gösteriyor. Yeni gelen kılıcı, yakın dövüş silahını ve klo-, klonlama cihazını gösteriyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim, haritada Prison, Yasnaya Polyana, Georgopol olmak üzere üç tane ana etkinlik bölümü var arkadaşlar. Buraya atladığınız zaman sekiz dakika içerisinde, tabi sekiz dakika sürüyor, sizlere canlanma kartı veriyor. Bu canlanma kartını öldüğünüz zaman kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Uçak şimdi oradan geçecek. Ben de oradan atlayacağım arkadaşlar. Bakalım yeni üç nokta sıfır güncellemesi özellikler neler, sizlerle birlikte inceleyelim. Bakalım. Kancanın gelmesi iyi olmuş arkadaşlar. Şu an beta sürümündeyim. Beta sürümü oyunun nihai kalitesini temsil etmez ve oyun değişiklik yapma hakkını gizli tutar. Bunun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Daha henüz net değil ama kesin gelecek şeyleri sizlere paylaşıyorum. Bu arada arkadaşlar tuşların kontrolü öyle bir zor ki yani karakteri hareket ettirmek de zor bu beta modunda. Şu an her şey İngilizce. Sizin gördüğünüz gibi yazılar falan. Evet arkadaşlar, yeni etkinlik bölgesi burası. Bakın Yasnaya Polyana nasıl değişmiş. Gördüğünüz gibi gri gri binalar var. Bir dakika, şu silahları ver, lazım olacak bize zaten. Bakın dediğim gibi arkadaşlar, şu anda mouse'un imlecini kullanıyorum silah değiştirmek için. Kontrolleri ayarlamak o kadar zor yani. Bir dakika, butonları aktif edeyim. Çünkü zıplama tuşu da aktif değil burada, burada arkadaşlar. Kendim zıplayacağım yani. Ben emülatörden oynadığım için tabii ki. Şu şekilde aynen. Tırman şuraya. İmleç kalsın ya. Aa bakın arkadaşlar, klonlama cihazını buldum. Şimdi size ne işe yaradığını göstereceğim. Hemen dibime bir bot gelsin. Bakın gördüğünüz gibi. Hemen şu içeriye gir kardeşim. Şu klonlama cihazını at bir yere. İstediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Şu benim kopyam arkadaşlar. Şu an içeride. Nerede? Aha. Bakın gördüğünüz gibi. Botun nereden geldiğini gördüm. Bana sıkıyor şu anda. Direkt bundan ayrılacağım arkadaşlar. Çünkü bunu kullandığınız zaman ölüyorsunuz. Lan nasıl ayrılıyorum ben bundan? Aynen ayrıldım. Klon cihazında öldüğünüz zaman normalde de ölüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ben geçen maç denedim. Klonum öldü, ben de öldüm. Ne saçmalık, ben de anlamadım. Dediğim gibi daha kesin değil arkadaşlar bu özellikler. Oyun değişiklik yapma hakkını gizli tutar.
Belki de birkaç değişiklik olacak bu yeni modda. Hiç bilemiyoruz. Klonlama cihazını kullandık. Bu arada adet adet kullanabiliyoruz arkadaşlar. Öyle her zaman kullanabiliyoruz. Kullanamıyoruz. Yerde kaç tane bulursak bulalım. Mesela diyelim ki şu Toki'de adam pusuyor. Girerim şu evin içine. Klon cihazıma atarım ortaya. Adamın nerede olduğuna bakarım yani. Bu kadar basit olay. Ver şunu. Bunu da ver. Aha bakın, Skyter Hook. Yani kesin kanca arkadaşlar bu. Şöyle deneyeyim bir. Bakın. Kullansana lan. Ha şöyle mi kullanılıyor? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Aa, süresi beş saniye mi bunun gerçekten? Aa, beş saniyede bir kullanılıyor. Ha zaten e, bir önceki e, yıl dönümü modu, moduydu değil mi? Aynen yıl dönümü moduydu arkadaşlar. Onda da da beş saniye kullanabiliyoruz sadece. Bakın şöyle göstereyim. Hatta buraya tırmanır mı ya? Atar mı buraya? Bakın e, hadi hadi artık. Şöyle de uçabiliyoruz arkadaşlar. Çok mükemmel olmuş. Mükemmel. Bu şekilde de ayrılabiliyoruz. Tabi bunun tuş ataması elbette olacaktır ki kesinlikle olsun. Emülatörde kontrol, et, kontrol edilmesi bayağı bir zor olacaktır arkadaşlar. Şu an ben betada hiç kontrol edemiyorum. Aa, iki tane de alabiliyormuşuz çantaya. Tamam, çantada kaç paramız var? beş paramız var. Marketi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kardeşim bir dakika ya. Niye açıyorsun bunu? Açma iki dakika. Daha diğer etkinlik bölgelerine de gideyim diyeceğim de arkadaşlar aynıdır ya. Aynıdır diye düşünüyorum. Buradakilerle bakın, yeni Shadow Blade diye bir kılıcımız var arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde uçuyoruz ve on saniyede bir yenileniyor. Oha, kılıcı fırlatıyor lan bu bildiğin. Mükemmel olmuş. Mükemmel. Bir dakika şöyle zıplasan. Mükemmel. Bir şey diyeyim mi? Harbi mükemmel. Bu rakibe tek atar arkadaşlar bu kılıç. Rakibe tek atar. Şuraya tırman kardeşim. Bir dakika şöyle yapalım. Aa, tuş ataması yoktu değil mi? Ulan bunu kontrol etmek de var ya zor olacaktır harbiden. Şöyle bakalım. Uç uç uç. Aynen. Market burada olacaktı. Biraz daha lootlanalım arkadaşlar. Buraya geç. Bir bot gelse de üzerinde denesek ya. Ha, canlanma kartımızın süresine bakalım. Daha on bir dakikası var. Tamam, güzel. Bir canlanma adası var arkadaşlar. Oraya atacak mı bizi? Oraya da bakalım. Supply Warehouse diye geçiyormuş zaten buralar. Bir dakika şöyle. Geç kardeşim. Tırmanamadık mı ya?
Aha bot geldi. E, bot gel buraya. Neredesin? Oha tek attı lan. Arkadaşlar yok böyle bir şey. Bildiğiniz tek atıyor. Harika bir özellik olmuş. Kardeşim sen şu kancayı kullan şöyle. Bunun metresini yükselttiler mi? Yok aynı arkadaşlar ya. Ben yükselttiler diye umuyordum. Abicim hemen açma işte şunu ya. O yukarıya nasıl çıkacağım? Ha kancayla çıkarız ya. Sıkıntı değil o. Ya iki kere bastığım için hep şunu açıp duruyor ya arkadaşlar. Ben de biraz uyuz oldum. Bakın bu şekilde ipleri kullanarak da karşı tarafa geçebiliyoruz. Kardeşim tırman artık şuraya. Kancayı şu şekilde bir kullanalım. Bunun süresini düşürseler ne güzel olur ya. Uçarak kaçarak oynarız artık arkadaşlar. Bu iki nokta bir yazan şey ne oluyor? Ha canlanma falan mı oluyor? Bir dakika, para kaç var? yirmi dört para var. Burada bir market olması lazımdı. Aynen. Kendimi öldürtmeye çalışacağım zaten arkadaşlar. Şu markete bakalım. Evet, silahlarda bir değişiklik yok ve arkadaşlar klonlama cihazı on beş T L'ye markette satın alınabilecek. Burada samuray kılıcı var ve kanca var. Ben kendimi bir öldürteyim de şu adaya git gitmeyi bir deneyeyim ya. İnşallah gider arkadaşlar. Gitmezse sonraki oyuna geçeceğim. Öyle deneyeceğim bir de şansımı. Evet. Geri sayım başladı. Lan beni canlanma adasına atmadı mı? Neyse atması lazım da arkadaşlar ya. Ben öyle tahmin etmiştim ama durun bakalım. Şuraya ineyim bir de orada deneyeyim. Kendimi öldürtmeyi deneyeceğim. Veya şu evlerde öldürtmeyi denerim kendimi. Bir de orada deneyim. Olmazsa zaten sonraki oyuna geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Prison'dayız. Prison'a geldim. Burası da aynı şekilde. Burası değişmiş arkadaşlar. Yine gri evler var. Şurada iplikler var. İple karşı tarafa geçmeyi deneyeceğim. Aa, canlanma şeyi bitti değil mi? Durun bakalım. Kendimi tekrar öldürmeyi deneyeceğim. Ha, solda sıfır yazıyor canlanma. Şu karakoluna gitmeyi deneyeceğim bir de. Ne var burada? üç x falan var arkadaşlar. M dört var. Buradan aşağıya iple inebiliyoruz. Aynen.
Şöyle bakalım. Yok, kendimi öldürteceğim ya. Benim orayı bulmam lazım arkadaşlar. Şöyle kısaca hemen bir göstereyim. Şu ev neci ya? Böyle kırmızı bir ev var. Bu eve nasıl gireceğiz? Ha, kapı mı lazım? O kapı... Bir dakika, orada bir şeyler yazıyordu. Bakın, klonlama cihazı bulduk. Bunun kapısı nerede acaba? Bir giriş kapısı olması lazım buranın. Böyle haritada gösterildiğini görüyoruz. Supply Warehouse. Neydi ya bu?
I need consumables.
Destek evi gibi bir şey mi? Airdrop evi gibi bir şey arkadaşlar herhalde. De oraya girmenin yolunu bulmamız lazım. Tabi arkadaşlar beta sürümü de güncelleniyor normal oyun gibi. Yenilik geldiği zaman güncelleniyor. Yeni mod arkadaşlar tahmini on Ocak'la on beş arası gibi gözüküyor yeni modun geleceği. Bu ne şimdi? Buraya attık. Bot var. Bot, seni bir vuralım ya. Evet, bot da buraya saklanmış zaten. Tırman kardeşim şuraya. Aynen ya, şu airdrop şeyini bulmamız lazım arkadaşlar. Klonlama cihazı. En üste çıkacağım. En üste çıkacağım. Oradan bakış açısıyla bakacağım her yere. Evet. Aynen ya. Şu evin bir şeyi olması lazım. Her neyse arkadaşlar, biz sonraki oyunumuza geçelim. Şurada kendimi patlatayım. Bir de anında ölmeyi deneyeceğim. Bakalım canlanma adasına atacak mı bizi? Onu çok merak ediyorum. Hemen arkadaşlar bir sonraki oyuna geçeyim. Orada bir de, de deneyelim şansımızı. Bakalım neler olmuş. Evet arkadaşlar, zor da olsa bu canlanma adasını buldum da. Canlanma adası kaç? Girebiliyoruz mu? Niye giremiyoruz lan? Evet arkadaşlar, bu canlanma adasına girilmiyor herhalde. Böyle değişik bir şey var arkadaşlar ama ben deneyeceğim bu, buraya bir şekilde girmeyi ya. Normalde öldüğüm zaman oyun beni buraya atması lazımdı. Bakın gördüğünüz gibi çarpmış bir şeye girilmiyor. Gördüğünüz gibi. Ama ben bir şekilde girmeyi deneyeceğim arkadaşlar.
Evet, girmiyor. Buraya hiçbir şekilde girmiyor ya. Öyle abicim. Evet. Lan. Ne diyor? Respawn Battle diyor. Ha, canlanma adasına giriliyor diyor. Çok güzel. Girdik biz. Aa, çok iyi olmuş arkadaşlar. Ben a-, tam anlayamadım zaten burayı. Respawn point beş tane var diyor. bir dakika yirmi saniyem var diyor. Yani diyor ki acele et. E diğer adamlar nerede ya? Bakın gördüğünüz gibi U M P'yi falan verdi elimize arkadaşlar. Yani iki kez canlanma hakkımız oldu arkadaşlar. Aynen bu modda iki kez canlanma hakkı var. Çok güzel. Abicim yine mi tuş ayarı ya? Lan tırmansana şuraya ha. Şuraya bir girelim mi arkadaşlar? Düşünsenize buraya tam giriyorsunuz. Şu tepede bir tane adam sizi vuruyor. Ne zorumuza gider ama ya. Evet arkadaşlar. Burada aynen burada çok pusu atılır arkadaşlar. Pusu atılır arkadaşlar. Bu mod tam bir pusucu modu olur arkadaşlar. Sizlere öyle söyleyeyim yani. Şuraya bir inelim arkadaşlar. Maçın sonunda bekleyelim. Aynen tam şuraya inelim. Evet şimdi marketten bir şey alalım arkadaşlar. Kılıç alalım. Kanca şimdilik gerek yok. Kılıcı botlar üzerinde deneyeceğim zaten. Bir de arkadaşlar güncelleme şeylerinden bahsedeyim sizlere. Respawn Battle. Bununla ilgili bir şey, e, metinler okuyacağım. You will encounter other players and lose your chance. Aa, şansını kaybedersin diyor. Eğer ki burada birisi tarafından vurulursan. Sanki öyle bir şey diyor arkadaşlar. Aynen burada şey araç tamir timi öyle bir şey gözüktü arkadaşlar. Aynen. Ee, ha bu adadan ayrılırsa, diyelim ki bu canlanma adasından başarılı bir şekilde ayrılırsanız ve ölürseniz takım arkadaşınız sizi tekrardan çağırabiliyor. Yani ikinci kez canlanma hakkınız olmuş oluyor arkadaşlar. Buralara bakalım. Ne diyor? Aa, bu gizli anahtarı bulun. Ee, airdrop evlerinden loot yapma özelliğini gösteriyor bize arkadaşlar. Aynen bu evler airdrop evi. Aa, bot geldi. Bir dakika. Kılıçla savunma da yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Bir dakika lan, ne oluyor? Yapsana bir savunma. Aynen savunma yapıyor şu anda. Bir dakika, vurma. Nereye tırmandı lan bu bot? Hadi neredesin? Bir dakika şöyle. Ulan bu direkt vurdu ya. Her neyse arkadaşlar bahsedelim özellikleri.
Ya bu kılıç yani e, mermileri bloklayabiliyormuş. Burada öyle diyor. Aynen, mermi kesebilir falan filan. Airdrop evi şu ne? Böyle bir şey diyor arkadaşlar ama bunu çözemedim. Bu ne diyor? Ha, klonlama cihazı kullanıyorken kancayı da kullanabiliyoruz. Daha hızlı hareket edebilirsin falan diyor. Öyle bir şey diyor arkadaşlar. Aynen. Şu anda oyunda zaten on kişi kaldı arkadaşlar. Oyunun sonunun gelmesini bekliyorum ben de. Evet arkadaşlar, oyunun sonuna geldik. Ve şurada da bir bot var. Sizlere bir şey göstermek istiyorum. Bakın bot önümde şimdi arkadaşlar. Ateş etme tuşuna basacağım. Bir dakika. Koruyor şu anda bizi mermiler. Görmüş olduğunuz gibi bir dakika. Bir daha geri çekildim. Şu an dolmasını bekliyorum bu kalkan özelliğinin. Gel lan hadi, dibime gel de sık. Ah, dibime gelecek şimdi zaten. Aynen. Sık şimdi. Bakın. Mermiyi blokluyor arkadaşlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şöyle denesem bir de nasıl olacak? Bunun dolmasını bekleyeceğim tabii ki. Adamı vurma da. Bir dakika. Bu şekil. Ha, bu direkt adamın üstüne gidiyor. Mermiyi blokluyor bu şekilde. Aynen. Bakın arkadaşlar, iki vuruşta bot da öldü zaten. Ateş ederek aynen adama kılıç atabiliyoruz. Tabi mermi geldiği zaman kılıçla mermiyi direkt blokluyor. Bu samuray kılıcı. Victory time diyor. Ve arkadaşlar gölge modu hepimize hayırlı olsun. Artı yüz üç nedir lan bronz liginde. Beta modunda oynadım arkadaşlar. Sizlere bu videoda üç nokta sıfır güncellemesinin detaylarını anlattım. İnşallah kaçırdığım bir şey yoktur arkadaşlar. Tüm özellikleri sizlere anlatmaya çalıştım. Sizlerden ricam videoya like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Güncelleme ayrıntılarını yine sizlere bir şekilde videolarda falan paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.